Türk kökenli bir bozkır kavmi nasıl oldu da Avrupa'nın kalbinde 1000 yıllık bir krallık kurdu ve bugünkü Macar ulusuna dönüştü? İşte Macarların sıra dışı hikayesi. Her şey Karadeniz'in kuzeyinde Finogur ve Onogur boylarının birleşmesiyle başladı. Arpad Han liderliğindeki bu savaşçı topluluk diğer bozkır kavimlerinin baskısıyla batıya göç ederek bugünkü Macaristan topraklarına yerleşti. Başlangıçta bir boylar federasyonu olan Macarlar Avrupa'da kalıcı olabilmek için büyük bir dönüşüm geçirdiler. Zamanla göçebe teşkilat yapısını terk edip krallık sistemine geçtiler. En büyük değişim ise dinde yaşandı. Hristiyanlığı ve özellikle Katolik mezhebini benimseyerek Avrupa siyasi ve kültürel dünyasıyla bütünleştiler. Bu süreç onların zamanla asimile olmasına ve Türk kimliğinden uzaklaşmasına yol açtı. Ancak Macarlar Avrupa tarihinde kritik bir rol oynadı. Orta Avrupa'da bir denge unsuru haline gelerek Germenlerin doğuya doğru yayılmasını engellediler ve Slav halklarının kendi kimliklerini korumasına yardımcı oldular. Sınavlar için altın kural. Macarlar Türk kökenli olmalarına rağmen Hristiyanlığı benimseyip Avrupa siyasi yapısına entegre olarak zamanla asimile olan ve bugünkü modern Avrupa uluslarından birini oluşturan en önemli örnektir.